Ne yapıyorsun lan it? He? Arabanın sahibi gelip görürse ne olacak lan?
Arabaya siliyorum ya.
Ulan çakal, bilmiyorum zannetme. Arabayı dışarıda da kullanıyorsun. Ehliyetin yok oğlum.
Yok.
Yakalanırsan ne olacak lan?
Yok ya, ben siliyorum buraları böyle.
Az siktir lan.
Selim.
Vay Yusuf. Ne haber?
Eyvallah Selim. Ne haber Fiko?
İyi.
Selim. Al kardeşim, sağ olasın.
Ya acelesi yoktu be Yusuf'um ya.
Olsun olsun.
Hayırdır? Uzunları yakmışsın çakmak çakmak, ne oluyor?
Yok bir şey.
Var var.
Var var var.
Yok yok bir şey.
Var değil mi?
Var.
Hadi lan gel anlat.
Ya yok bir şey dedik be oğlum.
Ya anlat be oğlum hadi.
Oğlum tam çöpleri attım, eve gireceğim.
Ha.
Bizim binanın önünde bir taksi durdu. İçinden bir kız indi.
Oo.
Şöyle baktı etrafına. Oğlum böyle anlamlı, böyle güzel bakan bir kız görmedim hayatım boyunca. Kalbim duruyor sandım valla. E'si bizim binaya misafir gelmiş. Ayşe abla var, onun kız kardeşi. Aklım onunla kaldı valla.
<laughs> Süpersin Yusuf abi.
Ah be Yusuf'um ya. Millet gene paraları saçıyor anasını satayım.
Bir gün var ya bu parayı vuracağız ha. Ana dövizci.
Dövizci olmaz lan, çok düşündüm. Orada cam bölme var, bir de arkada otomatik kapı var. Bir kapandı mı fare gibi kalırız vallahi. Ya kuyumcu ya banka. Aha da şuraya yazıyorum ulan.
Yeter be oğlum, yaza yaza şehirde yer bırakmadın. Adam gibi alnının teriyle para kazanmak varken sen şimdi...
Oğlum bak al. İmam Efendi gene vaaz vermeye başladı. Oğlum millet paraları saçıyor diyorum sana ya. Allah aşkına vazgeç şu huyundan oğlum.
Bırakın abi şu polise işleri.
Bak ulan bir gün zengin olacağız, sen de göreceksin, tamam mı?
Ben kaçıyorum. Hadi size iyi geceler.